Doğum haritanızda ayın yerleştiği ev, duygusal ihtiyaçlarımızı karşıladığımız, kendimizi güvende hissettiğimiz yaşam alanları hakkında bilgiler verir. Ay horoskopta ikinci evde yerleştiğinde kişi kendini maddi manevi güvence içinde hissetmek ister. Burada sahip olmak ve sahip olduklarını koruma içgüdüsü vardır. Kişinin değer taşıyan şeylerle uğraşmakta ve para kazanmada güçlü bir içgüdüsü vardır. Özdeğer ve güvence duygusu yüksektir. Güvence ihtiyacının fazla olması paraya yaklaşımını çok duyarlı hale getirebilir. Kişide güzel bir ses ve sanatsal yetenekler olabilir. Maddi değerlerini oluştururken kişi üzerinde annesinin veya diğer bayanların etkisi de olabilir. Beş duyuya hitap eden tüm dünyasal zevkler burada çok önemsenebilir. Aşırı rahata düşkünlük, tembellik olabilir. Ayın yerleştiği burç ve diğer gezegenlerle yaptığı açılar kişinin yetenekleri ve sahip olacağı değerler hakkında bilgiler verebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz